Afganistan'da onlarca vilayeti ele geçiren Taliban başkent Kabil'e girdi.
Tüm dünyanın gözü de bir yandan Afganistan'a çevrilmiş durumda. Taliban güçleri sabah saatlerinden itibaren başkent Kabil'e girmeye başladı.
Taliban güçleri Afganistan'ın başkenti Kabil'e girmeye başladı. Açıklama Afganistan İçişleri Bakanlığı'ndan geldi.
Gelişmeyi Reuters haber ajansı duyurdu. Taliban örgütünün tüm yönlerden Kabil'e girmeye başladığını açıkladı.
Asıl sorulması gereken soru, Türkiye bundan sonra nasıl bir yol haritası izleyecek? Evet, haftalardır Türkiye'nin gündemini kitleyen göç sorunuyla birlikte artık sadece Türkiye değil, tüm dünyanın gündemi bu bölgede kilitlenmiş durumda. Bölgenin ismini telaffuz edemediğimizi belirtelim. O bölgede diye adlandıracağız. Şimdi konumuza başlayalım. O bölgede meşru hükümet 300 bin askeri bulunmakta. Bakın, bu sayı küçümsenecek bir sayı değil. 2021 yılının Ocak ayı itibariyle İngiltere gibi bir devletin bile düzenli asker sayısı BBC'nin rakamlarına göre 80 bindir. O bölgede ise 300 bin asker bulunuyor. Joe Biden'ın dün yaptığı açıklamaya göre 300 bin askeri silahlandırdığını, teknolojik donanımını, bütün araç gereç mühimmatını artı bütün parasını, her şeyini biz müttefiklerimizle birlikte karşıladık. Yani donattık diyor. Karşı taraf ise sadece 70 bin askere sahip. Amerika ben çekiliyorum dediği anda 300 bin kişilik ordu ve meşru hükümet bir anda buharlaşıveriyor ve ülkenin bütün yönetimini karşı tarafa bırakıyor. Hiçbir direniş yok. Tek el silah atılmıyor. Elini kolunu sallayarak yönetimi ele geçiriyor. Aslında çok bilinmeyenli bir denklem var. Denklemin ilk ayağını oluşturan Türkiye'nin dibine gönderilen yüz binlerce o devletin mensuplarının nasıl geldiği, kimlerin izin verdiği ve neden gönderildiği. Aslında ilk soru burada başlıyor. Mesafe yakın bir mesafe değil. 3000 kilometreye yakın bir mesafeden bahsediyoruz. Yani Türkiye'den Almanya'ya kadar olan bir mesafeden daha fazla bir yolu yürüyerek geldiklerini iddia ediyorlar. Böyle bir şey zaten mümkün değil.
Yaz sıcağında 3000 kilometre yol kimse kat edemez. Bunu da geçtik. İran kendi topraklarının üzerinden geçişine neden izin veriyor? Türkiye elini çabuk tutarak Türk Silahlı Kuvvetleri öncülüğünde tüm sınır bölgesini karış karış denetleyip duvar ördü. Duvarla da kalınmadı. 4 metrelik kanallar kazılarak geçilmesi imkansız bir duruma getirdi. Ancak şunu da es geçmeyelim. Bu akın gelmeden önce kısım kısım Türkiye'ye giriş yapanlar oldu. Bunlar da tırcılar ile kamyonlar ile giriş yaptılar. Bunların bir kısmı sınır dışı edildi. Lakin içeride hala dolaşanlar var. Parantez açarak şunu da belirtelim. Aldığımız bilgi doğrultusunda vatandaşlarımız böyle bir durumu gördüğünde yerlerini ihbar etmesi durumunda bunların yakalanıp sınır dışına atılıyor. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir durum. Gelenlerin ne olduğu, kim olduğu hakkında kimsenin hiçbir fikri yok. Ancak bunlar bulunup hepsi sınır dışı edilecek. Kaçma veya saklanma gibi bir durumları da söz konusu değil. Önce vatandaşlarımız şikayet ederek kıyıda köşede kalanları da gönderilecektir. Bir diğer husus ise başında belirttiğimiz gibi 300 bin kişilik bir ordunun hiçbir direniş göstermeden bir günde burayı teslim etmesi ve Cumhurbaşkanı'nın Tacikistan'a kaçması, aynı anda havaalanında yüz binlerce o bölgenin insanları Amerikan uçaklarına sığınmaya çalışması. Yani bir Müslüman bunu nasıl yapabildiğine ilk önce hayret ediyoruz. Kendi toprağını savunmayıp ailelerini geride bırakıp sadece erkeklerin ülkeyi terk etmesi, hatta gözleri o kadar dönmüş ki Amerikan uçağının kanadına tutunup binlerce fit yukarıda dayanamayıp aşağı düşenlerin olması işi daha da ilginç bir hale getiriyor. Bir Müslüman vatanını neden savunmaz? Oraya gelen yüz binlerce erkek bırakın ellerinde mühimmat almayı, sopa ile yürüse karşı tarafa geri adım attırır. 300 bin kişilik gerçek ordudan bahsetmiyoruz bile. Yani nasıl karışık bir denklem olduğunu varın siz düşünün artık. Dünkü konuşmasında Joe Biden 6.000 asker daha buraya göndereceğini belirtiyor. Hem çekileceklerini, artık burada kalmayacaklarını belirtiyor, hem de 6.000 asker daha göndereceklerini duyuruyor. Elbette bizim bilmediğimiz birçok şeyi devletimiz biliyor ve ona göre de en doğru adım neyse atacaktır. Bu denklemde Türkiye'nin konumuna baktığımızda Türkiye NATO toplantısından bu yana oradaki havaalanına talip oldu. Havaalanının önemi çok büyük. Buna size önceki videolarımda anlatmıştım. İzleyenler hatırlayacaktır. Çünkü tahmini plana göre, ki bu sadece benim öngörümdür, onu da belirteyim. Turan Birliği kurulduktan sonra o topraklarda Türkiye'ye ve Türk Cumhuriyetleri için çok çok önemli.
Bir kere şunu belirtelim. Orada havalimanı Türk devletleri için tam bir ticaret yolu üzerinde. Benim tahminime göre kurulacak olan Turan Birliği'nin arasına bir hançer gibi sokabilmek için ABD'nin kurguladığı bir plandı. Bunun içinde Çin bile dahil. Çünkü Çin şu anda orayı ele geçirenlerin kuracağı bir hükümeti tanıyacağını söyledi. Bir de bir günde buranın teslim alınması, hiçbir direnişin olmaması da göz önünde bulundurursak akla başka bir şey gelmiyor. Büyük bir plan Türk devletleri üzerinde kurgulanıyor. Türkiye askerini çekmeyecek. Bunun da en büyük sebebi dediğimiz gibi oradaki havaalanıdır. Havaalanını elinde tutan ülkeyi giriş çıkışında elinde tutar. Türkiye havaalanını eline aldığı anda Turan'ın kurulması için başka bir engel yok demek. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecek ki Türk askerlerine saldırabilirler. Türkiye'nin orada risk alması doğru mu diye. Tabi buradaki denge çok hassas bir dengedir. Bu dengeyi en iyi sağlayacak yine devletimizdir. Çünkü sadece Türk Silahlı Kuvvetleri değil, uzun zamandır Milli İstihbarat Teşkilatı'nda orada bazı görevler üstlenmiş durumda. Verilen habere göre her yer karşı tarafın eline geçti, teslim aldı dese bile Türk askerlerinin bulunduğu bölgeye kimse yaklaşamaz. Bunu da belirtelim. Hatta havaalanının yönetiminde Türk askeri ele alsa yine Türk askerine kimse yaklaşamaz. Böyle bir şeye cesaret eden de olursa etrafının Türk devletleriyle çepeçevre sarılı olduğunu, hiçbir yere kaçamayacağını hatırlatmak isterim. Ve Türk askerine namlusunu çevirmeye kalkanın Türk askeri kökünü kazıyacağını ve sonuna kadar gideceğini de herkes bilir. Bunun için böyle bir şeye hiç kimse cesaret edemez. Ama unutmayalım ki tedbiri, diplomasiyi ve devlet aklını orada barışçı bir Müslüman devlet olarak bulunduğumuzu sürekli ön tarafta tutmamız gerekir. Çünkü Sayın Devlet Bahçeli'nin de son yaptığı açıklamada Türk askeri oradan çekilmemelidir sözlerinin altında çok şey yatıyor. Eğer bu kadar büyük bir önem taşımasa, Sayın Devlet Bahçeli'yi biraz olsun tanıyorsak Türk askerlerinin bir dakika orada kalmasını istemez. Kısaca herkes hemfikir, ancak karşı tarafla yapılacak anlaşmalar doğrultusunda her şey netleşecektir. İlk önce biraz beklemek gerekir diye düşünüyoruz. Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Yorum yerinde belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.